Merhaba değerli takipçilerimiz. Umut ediyorum ki hepiniz iyisinizdir. Bizler takipçi sayımız arttıkça, sizlerden yorum geldikçe oldukça mutlu oluyoruz. Ancak her zaman söylediğimiz gibi daha çok kişiye ulaşmak, daha çok kişinin hayatına dokunabilmeyi istiyoruz. O nedenle de konumuza geçmeden yine tekrarlamak istiyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı izleyip beğeni yaparak yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugün çaba ilişki değildir diyoruz. Her sabah uyandığınızda ilişkinizi ayakta tutmak adına görünmez bir yükün altına girdiğinizi hissediyor musunuz? Sanki siz bir an duraksasanız her şey yerle bir olacakmış gibi bir his. Eğer bu duygu size tanıdık geldiyse muhtemelen bir ilişkiniz yok. Tek başına yönettiğiniz bir projeniz var demektir. Bu bir ilişki değildir serimizin bugünkü videosunda belki de en çok yanıldığımız, en çok sevgiyle karıştırdığımız o kavramı masaya yatıracağız. Çabayı. Kültürümüzde emek kutsal sayılır. Hatta emek olmadan yemek olmaz deriz. Doğrudur da. Ancak ikili ilişkilerde çaba ile emek arasında uçurum kadar derin bir fark vardır. İlişki iki kişinin ortak bir ritimle yan yana yürümesiyken çaba bir kişinin tempoyu arttırıp diğerini peşinden sürüklemesidir. Bir kayıkta olduğunuzu düşünün. İki kişi de kürek çekiyorsa bu bir yolculuktur. İki kişi de menzile yaklaşır. Ancak siz kürek çekerken diğeri manzarayı seyrediyorsa bu bir yolculuk değil, ağır bir antrenmandır ve hiçbir antrenman ömür boyu sürmez. Bir noktadan sonra kaslarınız yani ruhunuz iflas eder. Peki neden çaba ilişki değildir diyoruz? Çünkü ilişki doğası gereği sizi beklemeli, size enerji vermelidir. Siz sürekli ne yapsam da onu mutlu etsem, neyi nasıl söylesem de kırılmasa, ilgisizliğini nasıl telafi etsem diye stratejiler üretiyorsanız zihinsel olarak tükenirsiniz. Burada bir aşk dinamiği değil, bir kurtarma operasyonu var demektir. Ve daha da kötüsü, siz çabaladıkça partnerinizin alanını da çalmış olursunuz. O hiçbir şey yapma gereği duymaz. Çünkü bilir ki siz zaten hallediyorsunuzdur. Siz zaten her boşluğu dolduruyorsunuzdur. Siz zaten onun adına da her soruna çözüm üretiyorsunuzdur. Aslında yoğun çaba, görmek istemediğimiz şeylerin üstünü örten bir perdedir. İlişkinin yürümediği, partnerinizin orada olmadığı gerçeğiyle yüzleşmemek için kendinizi meşgul edersiniz. Biraz daha sabretsem düzelir, daha çok seversem anlar yalanlarına sığınırsınız. Oysa gerçek şu ki partneriniz ilişkide kalmak istiyorsa sizin insanüstü çaba harcamanıza, taklalar atmanıza ihtiyaç yoktur. Şimdi dürüstçe şu soruyu kendinize soralım.
Siz bugün çabalamayı bıraksanız ilişkiniz olduğu yerde devam eder mi? Yoksa kağıttan bir şato gibi anında devrilir mi? Eğer cevabınız devrilir ise bu bir paylaşım değil, sizin tek başınıza performansınızdır. Bazen bir ilişkiye verilebilecek en iyi emek, çabalamayı bırakıp olanı olduğu gibi görme cesaretini göstermektir. Çünkü hiç kimse tek kişinin nefesiyle ayakta kalan bir ilişki, bir masalda mutlu olamaz. Unutmayın, sevgi özgürleştirir. Yorucu bir mesaiye dönüşen çabaysa sadece esir eder. Sadece siz çabalıyorsanız bu bir ilişki değil, biten bir hikayeyi sizin tek başınıza uzatma çabasıdır. Peki, şimdi biraz duralım ve dürüstçe kendimize bakalım. Sizin ilişkinizde kürekleri çeken tek kişi kim? Sizden ricam bu videoyu kapattıktan sonra şunu düşünmeniz. Gösterdiğiniz yoğun çaba, partnerinizin varlığına hizmet etmek mi? Yoksa onun yokluğunu hissetmemek için kendinizi mi ikna etmeye çalışıyorsunuz? Hikayelerinizi ve sorularıma vereceğiniz cevapları yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.